Aa, aa öyle demeyin ama. Aa, Cüneyt Bey sayın yönetmenim. Bakın ben kameralara çok alışığım. Yani hiç zorluk çekmem. Ne olur bana bir rol verin. Ne olur, ne olur, ne olur. Bakın korkmuş rolü yapayım. <gasps> Ay, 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 ay. Hı? Nasıl? Bir de kızgın olayım mı? Seni pislik kas kafalı şey. Ne bakıyorsun lan cüce?
Ya tamam tamam sus bir tamam canım ya. Bak sana en can alıcı rolü veriyorum, tamam mı?
Ay, oley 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 hangi rol?
Çatıdan kendini atarak intihar edecek olan kız rolü.
Wow! Çok zor bir rol ama altından kalkarım. Hangi çatıya çıkayım?
En yükseği hangisiyse ona çık. Ben işaret yapana kadar da orada bekle, tamam mı?
Ee, öyle bir rol var mıydı Cüneyt Bey? Ben hatırlamıyorum da.
Demek hatırlamıyorsun ha? Senaryoya iyi bak. Salak asistanının kafasını megafonla yaran yönetmen sahnesinden hemen sonraki sahne. İstersen hatırlatayım ha?
Ee, e, yok yok yok, ben bir- birden böyle hatırladım birden. Ben e, çok güzel sahne gerçekten. O sahne e, favori sahnem benim. Şiddet ve duygusallık böyle bir arada. Süpersiniz, evet. Ee, selamın aleyküm.
Aleykümselam.
E, kaç yapıyor bu alet?
Ha?
E, iyi iyi. Göstergeleri dijital. Kaç para eder bu?
E, elli.
elli. Çüş. Etmez o kadar. elli milyon vermem ben buna. Ben bunun aynını zaten yaptırırım sanayide. Böyle hatta yanlara böyle aynalı cam taktırırız, daha havalı olur. Bir de C D asmak, C D asmak lazım bunu. C D'ye çekiyor değil mi bu?
Yo, kasete çekiyor.
Çüş. Ne kadar da ilkel bir alet bu be. Ben buna sanatımı icra bile etmem. Ön camı da pisletmişsin ha. Dur hijyen manyağı yapayım onu ben bir.
İlyas abi şu topu atar mısın abi?
Çüş, <laughs> çüş yani. Nasıl atsın beni İlyas? Ben elli beş kiloyum. Ay, ilahi. Ah, e, e, a, a. <laughs> Ay, ay pardon, ben üstüme alınmışım yanlışlıkla. Ay, top o top değil mi? Ben top, ay, ay.
Evet, şimdi bana şöyle dalyan gibi bir delikanlı lazım. Kim var elimizde?
E, efendim elimizde İlyas ve Hakkı var. E, e, pek zor bir seçim olmayacak herhalde.
Oo, süper bir karakter.
Evet, gerçekten süper bir karakterdir. E, hemen İlyas Bey'i makyajı alın.
Yo yo yo, hayır hayır o değil. Hakkı'yı alın, Hakkı'yı. Marjinal bir janra senkronu yakalayacağım bu tiple.
E, ama efendim yani senaryoya göre bu... Oo, <laughs> evet ya, süper fikir. Bravo Cüneyt Bey, bravo. E, marjinal senkron değil mi? Evet, böyle megafonu görünce ben böyle birden hemen algıladım durumu nedense.
Ay ne kadar romantik bir ortam değil mi Taci?
Ay, pardon karıcığım, hava yuttum da biraz. E, deniz havası malum. <laughs>
İğrençsin Taci.
Aa, e, telefon çalıyor, bir saniye saniyeciğim.
Aa, Ah! Ah!
Aa, saniye düştü. Dayan hayatım, seni kurtarmaya geliyorum. Bekle kocanı canım benim. Burada pek yüksek ya. Deniz de soğuktur şimdi. Şey şey bak, bak can simidi varmış burada hayatım. Atlamama gerek kalmadı. <laughs> Tut tut hayatım, bak atıyorum, tut. Hop hop.
Ah! Ay o ne?
Ee, pardon pardon simit uçtu. Havuz sahnesini baştan çekiyoruz.
Ah Taci ah! Nerede o Taci?
Ay kız bırak şimdi Taci'yi. Şu dublöre bak. Ne kadar da kaslı değil mi?
<laughs> Kızlar, <laughs> ben çok iyi soldan yumruk alırım. Vur koçum, vur vur. <laughs> Sağdan da alırım. Vur koçum, vur. <coughs> Sağdan dedim salak herif. Sağ salak sağ.
<laughs> Pardon abi, yani sağ öbür sol oluyordu değil mi? <laughs> Öyle galiba.
Ah şu kedi. Meşhur şey değil mi? Ah çok yetenekli bir kedi bu yahu. Onlarca filmde oynadı.
Ay evet vallahi. Hem bu kedi çoğu oyuncudan daha çok para alıyormuş.
Efendim, mamanız hazır. Sütünüzü de ılıştırdım. Buyurun.
Ay bu, bu ne lan? Pis kedi. Hadi sete kedi girmiş. Tamam ben kovarım ben bunu. Ay!
Hakkı süper bir rol kaptım. Hakkı baksana bir. Hakkı. Hakkı.
Ne var lan kadın?
Hakkı.
Kes bıdı bıdıyı hakkı makkı. Ayaklarımı yıka.
Hakkı ne oldu sana?
Sus lan sus. Ay bıyığım düştü.
Ay, ay, ay gülesim geldi. Ay bıyığım düştü. Nasıl ama Zeliş? Beğendin mi? He? Hmm. Ay bak yine düştü. Ay, ay, ay bu böyle olmayacak. Bıyık bırakacak kadar zamanımız var mı acaba? Ay gerçi bende de kıl biraz yavaş çıkıyor ama. <laughs> Ay, ay kıl dedim bak midem ekşidi yine. Ay.
Oğlum şu kızlara bak. Burası cennet cennet.
Arzu ya, bu yönetmene kendimizi göstermemiz lazım. Bir rol versin, ne istese yapacağım yani.
Kölesi olurum kölesi. Yönetmen kızım bu sonuçta. Ah, böceğe benzese bile önemi yok yani. Çıtır çıtır yerim onu.
Doğru diyorsun. Ay mesela şu bücürük yaratık bile yönetmen olsaydı çoktan bana sahip olmuştu. <laughs> Baksana şuna, nasıl da aval aval bakıyor. Hu hu.
Ee, vay be, yönetmen olmak varmış ya.
Oğlum bitti bu iş. Bu iş bitti oğlum. Sen artık Vuli değilsin. Ünlü İtalyan yönetmen Vulitto'sun, tamam mı? Bak nasıl kolayca tavlayacağız o kızları o zaman.
E, e, ne, ne, neden ben ya? Sen olsana.
Oğlum ben bu yaşıma gelene kadar ne filmler çekmişim, ne canlar yakmışım, sen ne diyorsun ya? seksenli yıllardaki Türk filmlerinde hep başrollerde oynamışım. Beş dakikada Beşiktaşlara bile gitmişim gelmişim. Sen bilmezsin. O zamanlar küçüktün. <laughs> Hadi.
Ben gençliğimde çok filmde oynadım aslında. Bunlar bilmiyor. Ama sen bilirsin, hala gösteriliyor filmler.
Hangileri?
Altar'ın oğlu Tarkan'da oynamıştım ben.
Aa öyle mi? Hangi rol?
Arkadaki ince Bizanslıydım ben. Altar'ın oğlu Tarkan mı diyordum, ne öyle bir şey.
Ne? Altar'ın oğlu Tarkan mı?
Ne? Altar'ın oğlu Tarkan mı? Ne? Tarkan'ın oğlu Parkan mı? Ay karıştırdım.
Stop, stop, stop.
Ya pardon, yine şaşırdım ben. <laughs> Hiç unutmam, yönetmen benim yüzümden istifa etmişti. <laughs>
Ay baksana bizimki yine geldi.
<laughs> Kızlar, <laughs> ben bir de çok iyi soldan otobüs alırım. Bas gaza koçum bas. Az bas ha. <laughs> Tamam ben iyiyim. Bir şey olmadı. Her şey normal. <laughs>
Abi vitesi karıştırmışım da biraz hızlı geldik. Bu muydu vites? Ee, yok bu da değilmiş. <laughs>
Evet Çukur Dede, seni nasıl kullanabiliriz bir bakalım. Vallahi benim öyle Çukur Dede kanunlarım filan yok. Yani ben öpüşürüm de sevişirim de. Hatta sanat için soyunurum bile ben. Hop nasıl ama? Size de bir amors vereyim. Nasıl? Sanatımı beğendin mi ha?
Vay canına! Bu ünlü İtalyan yönetmen Volitto. İnanamıyorum. Bir imza verir misiniz Volitto Bey?
E, e, molto bene. E, e, Del Piero. E, ta, tabii canım tabii.
Aa, inanamıyorum. Bu İtalyan yönetmen ha?
Dağılın lan! Dağılın! Hayda! E, tabanca sıktı adama, bir şey olmadı ötekine.
E gerçek değil ki o. Sahte tabanca, kuru sıkı.
Ha doğru ya, her şey sahte tabii burada. O zaman bu sopa da kuru sıkıdır değil mi? E, deneyelim bir. E, yok bu gerçekmiş. E, neyse.
Ha, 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 ne? Bu ışık ne ya? Aha, sinyalmiş bu. Ne diyor? Batman, uyan oğlum. Kedi kadın şehri alt üst ediyor. Kurtar bizi. Gelirken ciğer al kas, kasaptan oyalarız kediyi. Ya fırından da iki ekmek al bari. Artan ciğeri mangal yaparız. Ha, rakı falan, hadi koçum. <laughs> Tamam geliyorum. Kolla kendini kedi kadın. Ah, oh. Oh. Ne oldu be? Kedi kadın al sana al.
Hı.
Vulitto Bey, efendim şeref verdiniz. Buyurun şu sahneyi beraber çekelim. Sizin engin deneyiminizden faydalanmak bizim için bir onur. Hatta ben bırakayım siz çekin.
E, e, şey, ay, e, e, tabii tabii, okey, e, e, Margarita Pizzata, e, siz başlayın, ben sonradan sizi yakalarım ha.
Peki. Evet, hazır? Action!
E, çok yaşayın, çok, çok yaşa.
<laughs> Şakacı Volitto Bey. <laughs>
Motor.
Oh, çok sıcak oldu. Şu üzerimi çıkartayım bari artık.
He?
Ah, rüzgarı tenimde hissetmek ne hoş. Ah, kim var orada?
Stop! Nasıl? Oldu mu Vulitto Bey? Vulitto Bey? Vulitto! Hop!
E, e, evet evet e, oldu şey. Ay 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 yani olmadı. E, hiç olmadı. Yani bazı segmentları çok yanlış hareketle balansı azdı ve e, şeydi neydi? He, dinamik dalgalanmaları sezemedim ben oyunculukta. Yani o, olmadı, kesinlikle olmadı. Bence baştan almalıyız.
Tabii tabii. Motor!
Oh, çok sıcak oldu. Şu üzerimi çıkartayım bari artık.
Hmm, şeyde oynadım ben. Neydi o? Ha, Dünyayı Kurtaran Ekspres.
Adam olmasın o.
Ha, ah, evet evet adam karıştı doğru. Evet, Dünyayı Kurtaran Adam Kapadokya'da çekiliyordu. Ben de peluş uzaylılardan biriydim o zaman.
Evet, motor deyince Cüneyt Bey'in üzerine böyle küçük küçük çakıl taşları atacaksınız uzaylılar. Tamam mı? Anladınız mı?
Tamamdır yönetmen bey.
Motor.
Kate, dünyayı kurtaracağım ben ulen.
Hey, taşlayın şu adamı kardeşlerim. Taşlayın şu gavuru. Taşlayın, taşlayın. Aha.
Ah, ah. Bu taşlar bana işlemez pis uzaylılar. Savulun, Battal Gazi geliyor. Ay, dünyayı kurtaran adam geliyor.
Ee, taşlıyoruz taşlıyoruz bir şey olmuyor kardeşim. Dur ben şu taşı atayım en iyisi.
<laughs> Bir şey olmuyor işte.
Stop stop. Ne yaptın lan Avni? Ezdin lan adamı.
Ya herif benim hocasını attı ya Cüneyt Arkın'ın üstüne, vallahi inanamıyorum ya.
Ay şey çok gaza geldim de pardon kendimi kaptırmışım yani. Bir şey oldu mu?
Ambulans çağırın çabuk, ambulans.
<laughs> Tabii Cüneyt Arkın bu. Bir şey olmadı fazla ona. Kaçtım ben setten hemen. Ama Kültür Bakanlığı bayağı bir peşimi bırakmadı.
Yine mi olmadı Vulitto Bey?
Ee, şimdi oldu ama e, bence biraz dans etmesi lazım.
Ne alaka ya dans?
Ne alaka mı? Ne alaka mı dediniz? He? Size hiç yakıştıramadım. Yani durağan emülsiyonları minimalistik bakış açısına oturtmaya çalışıyoruz burada. Dans et bakayım. Beni sinirlendirmeyin. Sahne üç, çekim yüz otuz. Hadi bakayım, hadi.
Ah, çok sıcak oldu. Hop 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 hop.
Heh. Heh.
Ay ben buradan atlayacağım ama hala aşağı balon, tenti falan bir şey yapmadılar. Neyse herhalde bir bildikleri vardır. Teknoloji gelişti tabii. E, görünmeyen ipler vardır filan. <laughs> Ay çok heyecanlı. Meşhur olacağım, olay olacağım. Ay önümden kara karga geçti. Uğursuzluk getirir bu. Ay yok, karga değildi o. Neydi? Kara kurbağa mıydı?
<laughs> Bugün şanslı günündesin galiba ışıkçı kardeş. Kafayı yedin dışkı ya. E, e, tabii benimle tanışmak üzeresin. Bundan büyük şans mı olur değil mi? E, ışık da fiyakalıymış hani. Kaç watt bu?
beş yüz.
Çüş, çok yakar bu be. Ne gerek var? altmışlık takalım biz buna. Zaten gündüz vakti böyle ceyran harcanır mı? Pes yani. Bunun kısma düğmesi yok mu bunun? Biraz kısalım biz bunu.
Yok efendim, kısılmaz bu.
Ya sen dur bir dur bir dur bir ya. Allah Allah, ben kısarım bir onu.
Şimdi bize dayak yiyecek olan bir maganda lazım.
Hem e, magandayı nereden bulacağız ki?
Ne oluyor ya?
Ee, e, ışıkçı ışık çarptı yönetici bey. E, vallahi ben dokunmadım ya. Böyle kendi kendine böyle elini prize soktu. Deli midir nedir Allah Allah.
İşte bu.
Ben bir magandayı canlandıracağım makyajcı bayan. Yani işiniz bayağı bir zor. Beni magandaya çevirmeniz lazım. Herhalde saatler sürer bu makyaj. He?
Bitti.
Vay be, helal olsun. Birden bir kırıya dönüştüm böyle. E, gerçekten çok profesyonelmişsiniz maşallah.
Ya Cüneyt Bey, ben bu kostümü giydim ama rolüm nedir hala tam olarak bilmiyorum yani.
Filmin en aksiyonlu sahnesi sizin Taci Bey. Lütfen sabırlı olun.
Peki.
Ee, çok zor bir sahnedir. Yani dublör Dilaver iş kazasına uğrayıp hastaneye kaldırılmasaydı o yapacaktı ama size kısmetmiş.
Peki o zaman tamam, ne yapalım? <laughs> e, sanırım bir tür süper kahraman falan olacağım ben ama yani bu kostüm de imajı sarstı be, yani araya da giriyor böyle habire. Uf.
Ee, ben hazırım.
Heh, Naci'cim, şimdi önce Hakkı sana bir tokat atacak, sen de karşılık vereceksin, tamam mı?
Ne? Ay, ben istifa ediyorum. Hayatta olmaz. Öldürür bu beni ayol. Başlarım marjinaline de senkronuna da. Kendin yakala o senkronu. Ben gidiyorum ayol.
Hoppala. Neyse, senaryoyu değiştiriyorum. Naci, şimdi ben action diyeceğim.
He? Buyur. O ne? Action ne? Limon mu o ne o?
Action, action. Neyse tamam, ben motor diyeceğim.
Motor? E, kaç beygir o motor?
Yahu kardeşim tamam tamam, ben başla diyeceğim, tamam mı? Ben başla der demez sen önüne geleni döv kardeşim, tamam mı?
Ne? D- durun durun, bu çok tehlikeli yönetmen bey.
Başla.
Bruce Lee abi, iyi izle öğrencini.
Allah gelin lan buraya.
Hmm, demek kamera dedikleri bu oluyor ha. Bir bakalım neymiş bu. İşte sanat. Hmm, oo, hmm.
Ünlü yönetmen Cüneyt Özdere'nin bugün gerçekleştirdiği çekimler olaylı geçti sayın seyirciler. Toplam yirmi üç yaralı, iki gözaltı ve bir kedinin ölümüyle sonuçlanan çekimden bazı hayret verici görüntüleri şimdi ekrana getiriyoruz. Lütfen küçük çocukları ekrandan uzaklaştırın.
Ön camı da pisletmişsin ha. Dur ben onu bir hijyen manyağı yapayım.
Ben çok iyi soldan balyoz alırım.
Abi iyi misin?
Aa, bu kedi ne ya? Ee, peki bu kürek kuru sıkı mı şimdi? Yok değilmiş.
Hop hop. Ay burası çok sıcak. Hop hop.
Ben çok iyi soldan sandalye alırım.
Abi iyi misin?
Bu kedi ne burada ya?
<laughs> Bak kısılıyormuş işte ışık, gördün mü? <laughs>
Şeri şeri lady.
Ben çok iyi soldan ütü alırım.
Abi iyi misin?
Ay bu kedi ne burada?
Stop stop.
Sensin lan stop. Al sana stop. Al, al action'ı da al, al.
Ah, yönetmen el sallıyor. İşaret bu olmalı. Atlıyorum ben. Hop.
Ambulans çağırın, biri çatıdan atladı. Hmm, demek kamera dedikleri bu oluyor ha. Bir bakalım o zaman. Cheese.
Bakın şimdi bu kamyonu dişlerimle çekeceğim.
Abi iyi misin?
Play, stop. Geri al, play, stop. Geri al, pause, play. <laughs>
Çekimi durdurun. Ben Hayvan Hakları Komitesi Başkanı Çita Necla. Burada bir kedi işkence görüyormuş.
Abi boğayı getirdik. Siz çekime hazır mısınız?
Ne? Boğa mı? Amanın!
Şu anda aldığımız bir habere göre ekranda gördüğünüz boğanın saldırdığı kırmızı taytlı kişi de tedavi edilip evine gönderilmiş sayın seyirciler. Abisi Naci'nin ise hala gözaltında sorgusu devam ediyor.
Ee, abi bu kuru sıkı mı? <laughs>